Bir soda rica edecektim.
Hanımefendi, biraz önce başınıza gelen olayı gördüm. Bilemezsiniz ne kadar üzüldüm.
Çok naziksiniz beyefendi. Birkaç tane ne diye belirsiz müşteri motelin huzurunu bozuveriyor. Kabahat böylelerini motele kabul edendi.
Haklısınız hanımefendi, çok haklısınız. Aa, e, müsaadenizle. Merhaba küçük hanım.
Ay ah!
Şey, affedersin karıcığım, istersen kalkalım artık. Sırtın yara olacak.
Ölür müsün birazcık daha kalsan yani?
Sallama be, sallama be! Yürü! Al canım. Ne istiyor acaba? Ha? Şeker vermeyeyim mi? Ha? Şey, kibrit al. Kibrit al.
Çok fena acıyor sırtım.
Ben sana söylemiştim hayatım.
Aman kes! Ay ay!
Ah, bir şey olmadı ya.
Hayır mersi, çok naziksiniz.
Rica ederim.
Ay kıskandı. Ay. Garson, gel çocuğum.
Buyurun efendim.
Büyük bir kap içinde yoğurt istiyorum.
Baş üstüne efendim.
Çok çok olsun ha.
Bir sigara buyurmaz mıydınız? Öyleyse ben ateşinizi rica edeyim.
Ha. Bolca sür sırtıma. Ay. Yavaş sür. Ay.
Babacığım o kadın ne yapıyor?
Ha? E, şey, e, şey, <laughs> şey yapıyor. <laughs> Metin bizim Perihan'a bak.
<laughs> Kocasına sürülse cacık olur ha.
İki Coca-Cola lütfen.
Buyurun.
Buyurun.
Kamışınız.
Ah. Hmm.
Şunların şekerlerini koyar mısın?
Şeker kavanozunu ver Metin.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun var mı lan? Bizim işimiz gücümüz var. Seninle mi uğraşacağız? Yürü hadi.
Boşları alır mısın?
Boşlar al Metin.
Ne yapayım?
At gitsin.
Ne bu?
Kek.
Ne keki? Sünger bu be! Al götür şunu hadi.
Bu ne?
Kek.
Kek olur mu? Sünger bu.
Ulan sünger olsa su çıkar. Aa. <laughs> Süngermiş. Ulan bir kekle süngeri ayırt edemiyorsun, götürüyorsun müşteriye.
Aptal herifler. Kekle süngeri karıştırıyorlar birbirine.
Yeter bu maskaralık, yeter!
Yetmez abi, daha bu kadar yedik.
Yeter diyorum size!
Yok yok yetmez, bir kasa da soda lazım.
Ya.
Defolun! Çıkın buradan!
Biz mi?
Defolun diyorum size! Çıkın dedim!
Sonra gideriz, olmaz mı? Şu bizim şef garson iyi herif be.
Ne iyisi be, kovdu bizi.
İyi ya işte, sıkılıyorduk o inek barda.
<laughs> İnek bar değil oğlum, sinek bar.
Her neyse. Aman Nazlı. Nazlı! Nazlı...
Ne bakıyorsun öyle? Haklı kız.
Nasıl haklı?
Niye gidiyorsun plajda çıplak kadınları seyrediyorsun?
Ulan sen çağırdın ya.
Ben çağırırım arkadaş, sen bana bakma ya, sen gelmeyeceksin. Allah Allah.
Ee,
It's nice to spend the time with you. I know you've got a lot to go for. I like the things you say and do. And yet what do I have to show for nights that pass away? Then another break of day. Loving.
Loving, loving or leaving. And for loving, loving or leaving. Loving, loving or leaving. I said loving, loving or leaving. Yeah. We play the old familiar game. 'Cause life is short, let's keep on moving. It's fun, alright, but just the same. There's more to it.
Allah'ın kadını! Ay seni! Bastı karı! Ay, bırakın lan bana! Bırakın bana, bırakın diyorum size! Bırakın onu bana! Bırakın onu bana!